Merhaba, şimdi böyle dondurucuda bekleyen daha önceden dilimlediğim tavuk göğsüm vardı arkadaşlar. Şimdi bunları çıkarttım dondurucudan, eridi. Güzel bir şiş yapacağım bunlarla. Şöyle bir kabın içerisine alıyorum, delikli bir kabın. Suyu birazcık süzülsün. Ona şimdi güzel bir sos hazırlayalım birlikte. Evet, sosumuzu yapmaya hemen başlıyorum. Şimdi şöyle öncelikle bir yemek kaşığı domates salçasını kabımın içerisine koyuyorum. Ve bunun üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Ben salçam bozulmasın diye arkadaşlar salçanın üstünü komple sıvı yağ ile kapatıyorum. Salçam kesinlikle küflenmiyor. O yağı da böyle yemeklerde kullanıyorum. Ziyan etmemiş oluyorum. Sizler de bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Kesinlikle salçanız küflenmiyor arkadaşlar böyle denediğinizde. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunun içerisine ne çeşit baharat istiyorsanız onu ilave edin. Ben şimdi 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Kekik tavuğa çok yakışıyor biliyorsunuz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar, hatta biraz daha koyacağım. 1,5 tatlı kaşığı kekik ilave ettim. Bu sizin damak zevkinize bağlı. Gelecek olan misafiriniz vardır. Misafirinizin damak tadına bağlı. Nasıl istiyorsanız. Şöyle kaşığın ucuyla hemen biraz zerdeçal vitamin olsun diye ekliyorum. Karabiberimden ekliyorum şöyle yarım tatlı kaşığı kadar. Toz biberim var. Bundan şöyle bir tatlı kaşığı ilave ediyorum. Bu köri baharatı arkadaşlar. Bu da çok güzel, tavuğa çok yakışıyor. Patatese çok yakışıyor. Kesinlikle bunu böyle <clears throat> kullanın. 1,5 tatlı kaşığı da ondan ilave ettim. Eğer acı seviyorsanız pul biber ekliyorum. Kimyon biraz ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Biraz nane ekleyeceğim. Yine bir tatlı kaşığı kadar nanem var. Ve biraz da bir tatlı kaşığı da köri ekliyorum. Köri baharatı da çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce bir karıştıracağım. Şu kaşığımla şöyle bir karıştırıyorum. Eğer domates suyunuz varsa evde domates suyu kullanabilirsiniz ya da domates rendesi kullanabilirsiniz. Şimdi bende yok. O yüzden kullanmayacağım. Şöyle biraz su ilave ediyoruz arkadaşlar. Hemen onu da ölçeyim sizlere. Şöyle kahve fincanıyla hemen ölçelim.
2 fincan su, kahve fincanıyla 2 fincan su. Tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, sosumuz hazır. Şimdi buna tavuklarımızı biraz koyacağız ki bu sosu içine alsın arkadaşlar. Süper olacak. İsterseniz dürüm yapıp yiyin. İsterseniz sade böyle yiyin. Harika oluyor. Şöyle elinizle her yerine gelecek şekilde yayın tavuklarınızı. Bu şekilde dolapta bir 20 dakika kadar bekletin. Ki içine baharatları, yağı, sosu iyice çeksin arkadaşlar. Biraz da sarımsak rendeleyeceğim hemen şimdi. Hemen şöyle bıçağımla rendeleyeceğim. 2 diş sarımsağı da içine ilave edip 20 dakika dinlenmesi için dolaba bırakıyorum. Evet. Şöyle bir daha kaşığım ile karıştırayım. Sarımsak sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı değil kesinlikle. Şimdi dolaba gitmeye hazır. Arkadaşlar hemen şimdi aklıma bir şey geldi. 20 dakika doldu. Dolabımdan çıkarttım etlerimi. Şöyle minik minik patatesler doğradım. Bunları da bunun içine atacağım şimdi hemen şişlemeden önce. Şöyle güzelce tekrar son bir kez karıştıracağım. Ve daha sonra şişlemeye başlayacağım. Patates de çok güzel olur diye düşündüm. Hemen şöyle o sosun içine onu da ilave edin. En başında atmadık ama fark etmez. Çok önemli değil. O baharat bir kere bulaştı mı patatese yeter zaten. Evet. Şimdi hemen şişime elimi alıyorum. Bir tane de şöyle bir tepsi ayarlayayım. Bu şişledikten sonra içerisine koymak için. Şöyle. Şimdi böyle çok büyük gelirse elime keserim diye düşünmüştüm. Bu biraz büyük gelmiş. Şöyle kesin arkadaşlar, eğer çok büyük geliyorsa. Jülyen jülyen doğradım ben onları. Şöyle şişimden geçiriyorum etimi. Patatesimi de aynı şekilde geçiriyorum. Biber de geçiriyorum böyle.
Böyle sırayla istediğiniz sebzeyi, eti yavaş yavaş geçirerek güzel bir şiş oluşturacağız. Yerken acayip lezzetli oluyor. Sanki bir restoranda yemek yiyormuş gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunu siz hissetmiyorsunuz. Yiyenler hissediyor. <laughs> Şöyle domatesimiz var. Domatesimizi de geçiriyorum. Böyle bütün geçirdim ben. İsterseniz doğrayarak da geçirebilirsiniz. Bayıla bayıla yiyecek bunu çocuklar. Tavuk sevmeyen bir çocuğunuz varsa şöyle yapın. Isıra ısıra şöyle ısıra ısıra piştikten sonra yiyor. Siz böyle zevkten onun yediğini gördükçe dört köşe oluyorsunuz arkadaşlar. Şişlerimizi böyle hazırlayarak biraz şöyle serbest bırakalım ki rahat pişsinler arkadaşlar. Çok da böyle birbirine yapıştırmayın. Böyle şişledikten sonra hafif ayırarak bunları böyle hazırlayıp şimdilik tepsimin içine yerleştiriyorum şu şekilde. Ve diğer şişlerimi de aynı şekilde hazırlayarak devam ediyorum. Evet, fırından çıktı. 200 derecelik fırına attım arkadaşlar şişlerimi. Telin üzerine bu şişleri yerleştirdim. Altına da boş fırın tepsisi koydum. Sadece üstünü açarak bir 20 dakika falan pişirdim. 10 dakika kadar üstünü pişirdim. Daha sonra tekrar teli çıkartarak ters çevirdim. Diğer kısmını da çevirmiş oldum. Bu şekilde ızgara tadı vermiş oluyor arkadaşlar. Sadece üstten pişirdiğinizde çok güzel oluyor. İşte gördüğünüz gibi bir şaheser gibi tabak karşımda zaten. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Ben yanına pilav ve salata yaptım. Havuç salatası yaptım. Size de fikir olsun diye söylemek istedim. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum. <laughs> Dayanamayıp işte aldı çocuk. Bir görüyorsunuz gözünüzün önünde <laughs> örneği. Çocuklar buna bayıla bayıla yiyorlar arkadaşlar. Göz hakkı çocuk dayanamadı, hemen aldı yedi. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer kanalımı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.